Madde planında Sağlık Bakanlığı almış olduğu tedbirlere riayet etmeli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sıkıntı, musibet anında neler yapardı? İzâ hazebehu emrun fasalla. Kalkan namaz kılardı, namaza iltica eder. Bir sıkıntı, bela, musibet anında halini Rabbine arz ederdi. Cu'alet kurretu ayni fissalâ. Gözünün nurunun namazda olduğunu ifade ediyor. Yine sallallahu aleyhi ve sellem erihna biha ya Bilal. Kalk ve ezan oku, kâmet getir, namaza girelim, namazla rahatlayalım. Allah Resulü aleyhisselam huzur ve saadeti namazda arar. Ve yudhiluhumul cennete arrafaha lehum. Namaz dünyada insanı, mümini cennete sokar. Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. Sabırla, namazla Allah Teala'dan yardım istemeyi o bize emrediyor, telkin ediyor. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. Kur'an-ı Kerim okumayı, namaz kılmayı emrediyor bize Rabbimiz. Yani musibet anında daha ziyade her zaman azığımız namaz olmalı, Kur'an-ı Kerim olmalı. Ama sıkıntı varsa o zaman daha fazla namaz kılmalı, daha çok Kur'an-ı Kerim okumalı. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Evlerinizi kıblegah yapın buyuruyor. Çocuklarınızı alın, namazları evde cemaatle kılın, cemaatle namazları kılın, iltica edin, iltica edelim, yalvaralım, daha çok Kur'an-ı Kerim okuyalım, daha çok namaz kılalım. Ya Rabbi bu belayı üzerimizden defet diyelim. Bu memlekette iş yerleri kapanmasın, fabrikalar kapanmasın, babalar evlerine ekmek götürmede zorlanmasınlar. Bizi daraltma ya Rabbi, bizi camilere hasret bırakma ya Rabbi diye yalvaralım.